Futbol deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle devasa stadyumlar, milyonlarca avroluk transferler, yıldız oyuncular, değil mi? Peki ya size her şeyin başladığı yere, yani dünyanın ilk futbol kulübüne bir yolculuk yapalım desem? İşte karşınızda Sheffield FC'nin gerçekten de inanılmaz hikayesi.
Sheffield FC'nin hikayesi aslında tam bir tezatlıklar yumağı. Yani bir yanda bugünkü mütevazı halleri var, diğer yanda ise tüm futbol tarihini tek başına başlatan o devasa mirasları. Gelin bu ilginç paradoksa biraz daha yakından bakalım. Şimdi düşünün, bir tarafta İngiltere'nin alt liglerinde ortalama 300-400 kişiye oynayan bir takım var. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var biliyor musunuz? FIFA'nın resmi olarak dünyanın en eski ve ilk futbol kulübü olarak tanıdığı bir ünvan. İşte bu inanılmaz bir zıtlık. E peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani bu kadar küçük bir kulüp nasıl oluyor da bugün gezegendeki en popüler sporun, futbolun adeta planını çizmiş oluyor? Bu sorunun cevabı için zamanda epey bir geriye gitmemiz gerekiyor, hem de 150 yıldan fazla.
Kulübün o devasa önemini anlamak için futbolun bildiğimiz anlamda futbol olmadığı günlere gitmeliyiz. Düşünün, ortada net kurallar yok. Herkes kendi okulunun, kendi yöresinin kurallarına göre bir şeyler oynuyor. Yani tam bir vahşi batı ortamı.
İşte bu karmaşanın ortasında takvimler 24 Ekim 1857'yi gösterdiğinde Nathaniel Creswick ve William Prest adında iki adam ortaya çıkıyor. Onların amacı çok net. Herhangi bir okula veya üniversiteye bağlı olmadan tamamen bağımsız bir şekilde sadece futbol oynamak için bir kulüp kurmak.
Ama ortada büyük bir sorun vardı. Hangi kurallara göre oynayacaklardı? Herkesin oyunu farklıydı. O yüzden ne yaptılar biliyor musunuz? Sadece bir kulüp kurmakla kalmadılar, oturdular ve oyunun ilk resmi kural kitabını yazdılar. İşte Sheffield Kuralları olarak bilinen bu belge aslında modern futbolun DNA'sını oluşturdu.
Bakın, buradaki kilit nokta şu ve bu gerçekten çok önemli. Sheffield FC ve onların yazdığı kurallar, bugün futbolu yöneten İngiltere Futbol Federasyonu yani FA, kurulmadan tam 6 yıl önce zaten vardı. Yani onlar sadece oyunu oynamadılar, adeta oyunun kendisini icat ettiler.
Kulüp kuruldu, kurallar yazıldı. Geriye ne kaldı? Tabii ki sahaya çıkıp bir rakiple oynamak. İşte bu da bizi spor tarihinin en eski köklü rekabetinin doğuşuna götürüyor.
Tarih 1861. Kuruluşlarından sadece 4 yıl sonra Sheffield FC öyle bir maça çıktı ki bu maç dünyanın ilk ve en eski yerel futbol derbisi olarak tarihe geçti.
Rakipleri kimdi derseniz, komşuları Hallam FC. Ve işin en inanılmaz yanı ne biliyor musunuz? O gün başlayan bu rekabet bugün hala İngiltere'nin alt liglerinde devam ediyor. Yani yaşayan, nefes alan bir tarihten bahsediyoruz. Tamam, belki müzeleri Şampiyonlar Ligi kupalarıyla falan dolu değil, doğru. Ama onların sahip olduğu onur ve aldıkları ödüller çok daha başka, çok daha derin bir anlam taşıyor.
Mesela 2004 yılında FIFA tarafından liyakat nişanı ile ödüllendirildiler. Bu nişanı dünyada alan sadece bir kulüp daha var. O da Real Madrid, düşünün. Ayrıca kulübün 150. yılında İngiliz futbolu onur listesine de dahil edildiler. Bu ödüller onların oyuna yaptıkları katkının ne kadar büyük olduğunun resmi bir kanıtı. Zaten durumu en güzel özetleyen yine FIFA'nın kendisi. Onlar için diyorlar ki bu kulüp yaşayan ve nefes alan bir futbol tarihi parçasıdır. Bundan daha iyi bir tanım olamazdı herhalde.
İşte böylece hikayemizde tam bir tur atıp başladığımız yere, yani günümüze geri dönüyoruz. Ama artık bu kulübe baktığımızda eminim hepimiz çok daha farklı bir şey görüyoruz. Onların bugünkü bu mütevazı durumu kesinlikle bir başarısızlık değil, tam tersine. 160 yılı aşkın bir süredir oyunun saf ruhuna, o amatör heyecanı olan sarsılmaz bağlılıklarının ve dayanıklılıklarının en büyük kanıtı.
Yani bir dahaki sefere dev bir stadyumda milyonluk yıldızların oynadığı bir maçı izlerken bir an durup düşünün. İzlediğiniz o oyunun, atılan her golün kökleri bir zamanlar Sheffield'da sadece top oynamak isteyen o iki adama kadar uzanıyor.
Bütün bu hikaye aklımıza şu soruyu getiriyor. Milyar dolarlık anlaşmaların ve devasa endüstrinin olduğu bu çağda sporda büyük olmak gerçekten ne anlama geliyor? Parıltılı kupalar ve zenginlik mi, yoksa asla satın alınamayacak bir miras ve ruha sahip olmak mı?